Bir şey olmasa siz bunu niye yapacaksınız? Çünkü insan normalde Allah Celle diyor ki namaz kıl, şunu yap, bunu yap, onu hiçbir şey yapmıyor insan yani. Allah Celle'den bir şey olmasa siz nasıl böyle haykıracaksınız yani? Yani, yani normalde hiçbir şey yapmayan insan bunu niye yapar yani? Düşünsene, akılsız kafa. Ama size bu kadar yani. Olacak olan bu kadar. Çiçekleri versene buraya. Çok korkunç. Yani sadece mesela ben böyle bir şey anlamış olsam yıkarım ortalığı. Öyle bir adam görsem yıkarım ortalığı ya, artık artık her şey bitmiş olur yani benim için yani. Ama mesela diyorum ki bunlar da işte canı sıkılıyor. Bir şeyin peşine takılmaya çalışıyor. Kafaları çalışmıyor. O yüzden böyle yapıyorlar. Dedim duydun mu ki? Ne? Ha. Ama anlıyorum ki insan hayırsız ve Allah Celle'den bile gelse takmıyorlar yani. Bu kıyamet yani. Bunu anladım yani. O yüzden gene korkunç. Ne yapmam gerekiyor? Ne konuşsak karşımızda çok büyük bir düşman var yani. Hani Allah'ın düşmanları çok fazla. Ve kendini bir şey anlıyorum zannet, düzgün bir şey yapıyorum diyen Müslümanlar çok fazla. Yapılabilecek hiçbir şey yok yani. Sadece bundan sonra Allah Celle'ye kalmış yani. Biz konuşacağız, çıkacağız. Yani çok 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 az bir insanlar. Bunun için değer mi yani? Ama böyle de konuşamayız. Bir kişi için bile Allah Celle bunu yapabilir yani. Birkaç kişi için bile yapmış olabilir yani. Bu insanları hepsini cennete doldursan ne yapacaksın bunları yani? Yani neyine cennetine koyacaksın, orada ne yapacaksın bunları yani? Doğru olan bu zaten yani. Koymaması gerekiyor. Sehpayla geçsene beraber. Koy onu yere. Şuraya koy şuraya.
Efendim gerçekten sokaklara çıkılacak gibi değil. Rabbim onlara hidayet versin. Allah'ım zor zaman gerçekten efendim zor zor. İnsanlar Rabbim yani bir nereye gideceğini bilemiyor insanlar. Gençlerimiz mahvolmuş. Yani
Sadece sokağa çıkmak değil ablacığım. Sadece sokağa çıkmakla bitmiyor bu işler yani.
anlamıyorum. Evet efendim.
Adam olmak yani, düzgün olmak, Müslüman olmak. Hepiniz için bu geçerli yani.
Aynen.
Bak çiçeklerin yenileri geldi biliyor değil mi?
Efendim ne güzel elhamdülillah.
Güzeller.
<laughs> Çok güzel.
Maşallah.
İnşallah.
Yani zaten temiz yaşamamak, ayet mucibinde hadis ışığında yaşamamak için eline geleni yapıyorlar. Böyle bir zor durumdalar bunun için. Zaten anlayama durumda değiller. Bir de insanlar kafalarını karıştırıyor.
Şeytanın taraftarları çok fazla.
Çok çok fazla efendim, çok. Allah'ım onlara hidayet versin. Hidayet versin, gayrı gazap etsin. Gerçekten de yani uçurum kenarında çoğu insan yani böyle dediğin gibi pek şeyden buluyorsun ama altyazı ne diye yazıyorsun? O insan oraya gelecek ama niye etkilemeye çalışıyorsun? Yani senin karın ne? Ne yapmaya çalışıyorsun?